Ah canım yavrum. Yavrum, iyi misin? İyi misin?
İyiyim. Babaanne. Doğru mu?
Bizi evlatlıktan reddedecekler öyle mi?
Yok yavrucuğum, yok. Birileri uydurmuş onu. İnanmayın siz, yok öyle bir şey.
Ben öyle bir şey söylemedim. Neyse benim ocakta yemeğim vardı, ben kaçayım.
Benim anam hasta kafadan. Benim onun yanına gitmem lazım. Kusura bakmayın.
Refika Hanım, doğruyu söyleyin şimdi bence.
Canlarım, canlarım benim. Gelin benimle. Sizinle baş başa bir şey konuşmak istiyorum. Hadi bakalım. Hadi, hadi canım. Gel canım, sen benim koluma gir. Hah, gel bebeğim.
Bu çocukları hiç böyle görmemiştim. Asıl sıkıntıları ana babaymış meğer.
Doğru söylüyorsun İskender'cim.
Dilim kopsaydı da Duygu'ya o lafları etmeseydim.
Tamam kızım, paraladın kendini. Hem senin ne suçun var ki? Buna ilahi adalet denir. O kadar fesatlığın ve üçkağıtçılığın bir karşılığı olacaktı herhalde.
Arda, aynı şey Sinan'ın başına geldiğinde üzülmüş müydün? Çünkü dostlarımız için üzülmek kolaydır. Zor olan ve zor olduğu kadar güzel olan kendimize yakın hissetmediğimiz insanların derdine üzülebilmektir. Bu yaradılanı sevmekten ve merhamet etmekten gelir. Bize yakışan da budur.
Bence siz bu akşam arkadaşlarımızın derdini paylaşmak için ne yapabiliriz diye bir düşünün çocuklar. Belki de bu zor zamanlar birlik olmanız için bir fırsattır.
Haklısınız hocam. Onlara yardım etmenin bir yolunu bulacağız. Söz.